Merhaba sevgili ikizler. Bugün 8 Şubat 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün Ay sizin burcunuzda ilerliyor olacak ancak Merkür ve Neptün'le kare açı yapacak olması gün içerisinde iletişimle ilgili konularda bazı karmaşalar yaratabilir. Merkür'ün retro olması dalgınlık, unutkanlık veya kafa karışıklığı yaratabilir. Bugün özellikle iş yerinizde, üstlerinizle olan ilişkilerinizde dikkatli olmalısınız. Bazı programlarınız ve geleceğe dönük yaptığınız bazı çalışmalarla ilgili konularda tartışmalar gündeme gelebilir. Kendinizi ifade ederken zorlanabilirsiniz. Dikkatli olmanız gereken bir gün. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 8 Şubat 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay güne hareketli ve huzursuz enerjiler veriyor. Bugün yakın çevre ilişkilerimiz öne çıkabilir ve gün içerisinde daha fazla kısa seyahat yapabiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Merkür ve Neptün'le kare açı yapacak. Zihinsel olarak dalgın ve kararsız olabiliriz. İletişimlerimizde bazı karışıklıklar ve yanlış anlaşılmalar oluşabilir. Bugün yazılı ve sözlü iletişimlerimizde daha dikkatli olmalıyız. Bir eşyamızı kaybetmek, bir yerde unutmak, mesaj veya e-mail trafiğinde bazı karmaşalar, sözlerimizin yanlış anlaşılması gibi kavramlar özellikle gündüz saatlerinde bizi zorlayabilir. Öğleden sonra yavaş yavaş bu karışık etkiler etkisini kaybedecek. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde etkin olacak Ay-Uranüs sekstil açısı heyecanımızı ve coşkumuzu arttırabilir. Zihinsel olarak biraz daha hızlı olabiliriz, daha yaratıcı olabiliriz ve bazı sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.